Sabahın Sultanı Seda Sayan, Havvanur Murat'ın hamile olduğunu programında müjdeledi. Murat üçüncü kez baba olmanın heyecanını yaşıyor. Bu sevinci Havvanur Instagram hesabından duyurdu. Çift kız çocuk beklediklerini açıkladı ancak isim konusunda henüz karar vermediler. Havvanur hamilelik fotoğrafını paylaşarak Kemal Esef'e kardeş geliyor mesajını iletti. Ancak Murat'ın çocuğu isteyip istemediği belirsiz. Çünkü daha önce Kemal Esef'e zor bakıyorlardı. Murat'ın hamilelik haberine nasıl tepki vereceği merak ediliyor. Çiftin ailelerinin bu habere nasıl yanıt vereceği de ayrı bir merak konusu. Havvanur ve Murat'ın yeni gelecek bebekleriyle birlikte hayatlarındaki değişimler ve zorluklar da izleyiciler tarafından yakından takip edilecek. İlerleyen günlerde çiftin hamilelik süreci ve bebeğin doğumuyla ilgili daha fazla detayın ortaya çıkması bekleniyor.